Hepinize selamlar arkadaşlar. Bonus Adam kanalına hoş geldiniz. Deneme bonusu veren sitelerden biri olan Sabet'i inceleyeceğiz. Hemen sayfamıza birlikte bir göz atalım. Arkadaşlar Sabet yeni üyelere özel yatırım şartsız tam tamına yüz on bir T L deneme bonusu vermektedir arkadaşlar. Bu bonusu yatırımsız olarak alıyorsunuz ve bin T L yaptığınızda iki yüz T L çekim yapabilirsiniz. iki bin T L yaptığınızda üç yüz T L çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra başta hoş geldin kasino paketi var beş bin T L arkadaşlar. Spor bahisleri hoş geldin bonusu var bin T L. Hemen alt kısımda yüzde yirmi beş çevrimsiz limitsiz yatırım bonusu mevcut arkadaşlar. Daha sonra Sabet'te popüler olan bonuslardan bir tanesi e, yatırımlara özel yüzde yüz free spin arkadaşlar. iki yüz elli T L, iki yüz, iki yüz elli free spin, beş yüz T L, beş yüz free spin. Bunların bonus detayları var arkadaşlar altında. E, oradan siz de detaylarını, şartlarını kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar sitemiz güvenlidir. E, endişeniz olmasın. Alt kısımda lisans bilgisi mevcuttur. E, güvenilir şekilde kullanım yapabilirsiniz. Para çekme ve yatırma konusunda zaten güncel ve popüler olan birçok altyapıyla sitemizde para yatırım ve çekimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki e, videolarımızda sürekli belirttiğimizde arkadaşlar e, üyelik esnasında kayıt olurken doğru bilgi vermeye çalışın. Daha sonra yatırım veya çekme konusunda bir problem yaşamayın arkadaşlar. Hemen daha sonra bonuslara devam ettiğimizde arkadaşlar yatırım yöntemine özel yüzde yirmi beş çevrimsiz limitsiz yatırım bonusu var. Tabii ki burada bonusun sizlere sunduğu yatırım yöntemlerinden biriyle yatırım yapmanız lazım. Bu bahsettiğimiz free spinler e, sadece üç oyunda geçerli arkadaşlar. Sweet Bonanza, Gates of Olympus ve meşhur Prenses dediğimiz son zamanlarda popüler olan oyunda geçerli. Dediğimiz gibi arkadaşlar Sabet'te herhangi bir problem yaşamazsınız. Gayet e, güvenilir ve kullanılır bir sitedir. Zaten menüsü de çok e, keyifli bir menü arkadaşlar. Aradığınız her şey ekranlarda mevcut. E, ben Sabet'in linkini ve videomuzun yorumlar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Heylink adresimize. Orada kendisi şu an üçüncü sırada. Son zamanlarda da çok popüler ve yatırımda herhangi bir problem yaşamayan kullanıcıların tavsiyesidir. Endişeniz olmasın. Kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize bol kazançlar arkadaşlar.